Ülkemiz işgal altındayken bu halk Mustafa Kemal önderliğinde birleşti ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatarak en büyük devrimini gerçekleştirdi. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Önce ülkemiz gibi işgal altındaki ulaşım, enerji, iletişim şirketleri yabancılardan satın alındı. Dünya çapında endüstriyel hamleler yapıldı. Ülkemiz demir ağlarla örüldü. Çiftçiye toprak dağıtıldı. Bankalar kuruldu, ekonomi hayat buldu. Türkiye kendi uçaklarını yapmaya başladı, yurt dışına uçak sattı. Eğitimde de seferberlik başlatıldı. Latin alfabesine geçişle bilim dönemi başladı. Üniversiteler, enstitüler, halk evleri arka arkaya kuruldu. Avrupa'dan da önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Dış politika altın çağını yaşadı. İkinci Dünya Savaşı'nda halkımızın burnu bile kanamadı. Devrimler bitmedi. Çok partili döneme geçildi, demokrasinin temelleri atıldı. Dünyanın en büyük ekonomik krizi ve İkinci Dünya Savaşı'na rağmen bu süreçte bir kuruş borç alınmadığı gibi Osmanlı'dan kalan borçlar da ödendi. Ardından Türkiye sosyal demokrasi ile tanıştı ve tüm bu devrimleri Cumhuriyet Halk Partisi halkla birlikte başardı. En zor günlerde başardıysak bugün de başarabiliriz. Yeter ki yeniden birleşelim. Özgürlük ve demokrasi devrimini birlikte gerçekleştirelim. Cumhuriyet Halk Partisi doksan yaşında. Halk için yine halkın yanında.